Evet, bu gördüğümüz Samsung'un en son modeli S altı Edge isimli telefon. Şu an görüyorsunuz efendim, ekrandan çekiyoruz. Kapandı. Açalım. Evet, şebeke yok. Şu an elimde çektiğim telefon da Samsung'un bir ürünü. Note dört. Şu an full gösteriyor. Telefonumuzu üçüncü kez servise götürdüğümüz halde hattımızdan olabileceğini söylediler. Hattımızı da değiştirdik. dört buçuk G sıkıntısından dolayı dediler. Yalnız dört buçuk G ile de alakasının olmadığını şu an tekrar getirdik. dokuz Ocak on dakika önce geldik servisten. Yine şebekemiz yok. Ve arayan kişiler bize ulaşamıyor. Samsung devasa bir marka olabilir. Ama teknik servislerinde hiçbir iş yok. Lütfen tüm yetkililere duyuralım. Ve bu telefonu almayalım.